Bu kostümle kimsenin beni tanımasına imkan yok. İnandırıcılık için şöyle bir isimlik ekleyelim. Hmm, ne düşünüyor Mike? Merak ediyorum. Hemşire, vardiyan yirmi dakika önce bitti. Merak etmeyin. Gidin dinlenin biraz. Ee, bu işime yarayabilir. Affedersiniz bayan hemşirenin şu anda yapacak daha önemli işleri var. Mia jelibonların tadını çıkarıyor. Ay çok tatlı. Ah hiçbir şey, hiçbir şey yok bende. Heh, çok komiksin. Mike'ı yine tanıyamadı. Bu sefer bir hemşire kılığında. Mike bu sen misin? Ve şimdi Mia tekrar güzelliklerin tadını çıkarabilir. Bazen canınız hiç tatlı paylaşmak istemez. Hmm, bu çok tatlı. Ay, görünüşe göre çocuklar sıkıntı içinde. Hemşire görünüşe göre Mike'ın planını çözmüş. Şimdi tek bir planı var: kaçma.